Dünyanın en güzel annesine sahipsin. İkinci kez sana aşık olacağım.
Ya utandırma beni oğlumuzun önünde.
Ne var canım? Kocaman adam. Baksana, boyundan büyük papyonu var.
Hançer hep iyiliğinizden bahsediyor da Mukadder Hanım hiç haz etmiyor sizden hiç. İyi insan lafın üzerine gelirmiş. Ha Mukadder Hanım, gelin gelin, bakın sizi kimle tanıştıracağım, gel.
Ben Turgut Develioğlu'nun öz kızı, Metin ve Cihan Develioğlu'nun üvey kardeşi. Sıla Develioğlu.
Oo.
Gelin dizisi yeni bölümünde kaos bitmek bilmiyor. Şimdi gündem Mukadder üzerinden ilerliyor. Herkesin Sıla'nın varlığından haberdar olmasıyla Mukadder gururunu ayaklar altına almış hissedecek ve kimseye taviz vermiyor. Ama bu olaydan sonra Mukadder'in toparlanması zor olacak. Sıla ise açıkça savaşına devam ederken karşısında Sefer'i görecek. Sefer Sıla'yı oldukça zorlayacak. Diğer taraftan da Esma ve Mukadder arasında çekişmeler başlayacak. Mukadder Esma'nın Cemil ve Hançer'in annesi olduğunu öğrenmesi ise ona en büyük koz olacak. Bu gerçeği ilk öğrenen Mukadder olacak ve tartışmalar takdir ederseniz ki çoğalacak.